Pınarönü Köyü, Karaman ilinin Ermenek ilçesinde, Toros Dağları'nın yüksek yamaçlarında doğanın kucakladığı eşsiz bir köydür. Ermenek Barajı'nın muazzam manzarasına hakim olan bu köy, yemyeşil doğası ve huzurlu atmosferiyle adeta bir cennet gibidir. Yamaç arazide kurulu olan Pınarönü Köyü, çevresindeki yüksek dağlar ve geniş ormanlarla doğa severlere unutulmaz bir keşif fırsatı sunuyor. Pınarönü Köyü sadece doğa ile değil, tarihi zenginlikleriyle de dikkat çekiyor. Çevresindeki kaleler, mağaralar ve antik yapılar, bölgenin derin geçmişine dair önemli izler taşıyor. Bu tarihi dokular, hem tarih tutkunları hem de fotoğrafçılar için eşsiz bir keşif alanı oluşturuyor. Bu video, Toros Dağları'nın eteklerinde saklı kalmış Pınarönü Köyü'nün hem doğal güzelliklerini hem de tarihi zenginliklerini keşfetmenizi sağlayacak. Huzurlu bir yaşam arayanlar için bir cennet olan Pınarönü Köyü, aynı zamanda eski çağların izlerini sürmek isteyenlere de büyüleyici bir deneyim sunuyor. Toros Dağları'nın muazzam manzarası ve bölgenin mistik atmosferiyle Pınarönü Köyü, zamanın ötesine geçebileceğiniz nadir yerlerden biri. Hazırlanın. Pınarönü Köyü'nde geçmişin izlerini sürerken doğanın huzur veren atmosferini hissedeceksiniz. Ermenek'in bu eşsiz köyünde tarihle iç içe bir yolculuğa çıkmaya ve unutulmaz anılar biriktirmeye hazır olun.